Bolu'ya çok sayıda hayvan getiriyorlar. Sağdan soldan belediyelerin araçlarıyla. Ve bu sokak hayvanlarını bırakıyorlar, köpekleri. Bizim mücavir sahamız içine bırakıyorlar, kaçıyorlar. Şimdi kanunu inceledik. Kanunda buna ilişkin hiçbir hüküm yok. Hayvana kötü muameleye ilişkin hüküm var, cezalar var. Ama bir yere toplu hayvan bırakmanın bir cezası yok. Arkadaşlar tamam bizim güzel bir barınağımız var falan ama yani Zonguldak'ından tut Gerede'sine, Hendek'ine, Düzce'sine kadar her yerden getirip hayvan bırakıyorlar ya. Ondan sonra da vatandaşımız tabii bu durumdan muzdarip. Biz de bir caydırıcı olsun diye bir milyon liradan tespit edilmesi halinde beş milyon liraya kadar bunu yapanlara, belediye ise belediye, başka bir kurumsa başka bir kurum, ceza verebilmek için bu yetkiyi istiyoruz. Var mı buna itirazı olan? Bilmiyoruz. Türkiye'de ilk yapılacak. Kim mahkemeye verecek onu da merak ediyorum. Ha? Kim mahkemeye verirse bütün hayvanseverleri onun üzerine salarım. Türkiye'de ne kadar hayvansever derneği varsa. Arkadaşlar şimdi bakın. Bolu hala sokak hayvanları konusunda en sıkıntılı şehirlerden bir tanesi. Ama bunu fırsat biliyorlar. Bunu fırsat biliyorlar. Getirip sabaha karşı kaçıyorlar. Hendek Belediyesi'ni tespit ettik geçmişte. Ama bir yaptırım yok yasada. Unutmuşlar, koymamışlar. Yasada bir boşluk olunca biz de bir idari ceza koyalım dedik. Ve yakalarsak da bunları hayvanları bırakırken bu cezayı uygulamaktan da çekinmeyiz. Hani evet, bu konuda bunu direkt oylamaya sunuyorum. Encümene yetki verilmesi konusunda. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyen yok, oy birliğiyle kabul edilmiştir. Teşekkür ederim. Vatandaşlarımız da bu vesileyle bilsin. Yani bu sokakta dolaşan hayvanların en az yarısı başka illerden geliyor. Bir de köpekler kediler gibi değil. Kediyi bırak Eskişehir'e geri geliyor. Ama köpekleri nereye bırakırsan orada kalıyor.
Hayır şimdi hayvanseverler de artık bu hayvanseverler hayvan seviyor. Biz de o hayvanlara kötü davranmıyoruz ama bir taraftan da korkanlar var. Biz Bolu'daki şu an sokaktaki hayvan sayısını dahi bilen bir belediyeyiz. Ama maalesef köpekler kediler kadar akıllı değil. Bırakıyorsun bir yere kediyi, bulup geliyor evine. Aydın'a bırakmış geçen birisi, Bolu'ya gelmiş kedi tekrar. Ama köpeği bırak şimdi Gerede'ye, yolunu bulup gelemiyor.